Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya hamd, Rasullerin en şereflisi Peygamber Efendimiz Muhammed'e ve aline ve ashabına salat ve selam olsun. Alemlerin yaratıcısı Allahu Teala'dır. Her şeyi yoktan var eden, yokluk aleminden varlık alemine çıkartan Yüce Rabbimiz Allah Subhanahu Tebareke ve Teala'dır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ve halaka kulle şey, Allah her şeyin yaratıcısıdır. Allah'tan başka yaratıcı vardır buyurmaktadır. Yani Allah'tan başka yaratıcı yoktur. Peygamber Efendimiz'e yaratılışın başlangıcı soruluyor. O da cevap olarak şöyle buyuruyor. Kâne Allahu ve lem yekun şey'un gayruhu ve kâne arşuhu alel mâ ve ketebe fi'z-zikri kulle şey thumme halakas semâvâti vel ard. Ezelde kendinden başka hiçbir şey, hiçbir varlık yokken Allah vardı. Arşı da suyun üstündeydi. Zikre de yani levh-i mahfuza da kıyamete kadar meydana gelecek her şeyi yazmıştır. Bu yazımdan 50.000 sene sonra da gökleri ve yeri yaratmıştır. İmam Buhari rivayet ediyor. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu soruya şöyle cevap vermiş oluyor. Şüphesiz ki Allah'ın varlığının asla bir başlangıcı yoktur. Yani o ezelidir. Ondan başkası ise kesinlikle yaratıktır. Ezeli değildir. Diğer bir ifadeyle şöyle de anlatılabilir. Ezelde yüce Allah'tan başka bir varlık yoktu. Yalnız O vardı. Her şeyi yaratan, yokluktan varlık alemine çıkaran Allah'tır. Bu soruyu soranlar Yemen halkından bazı kimselerdi. Bunlar, ey Allah'ın peygamberi, biz sana dinimizi öğrenmek ve bu işin yani yaratılışın başlangıcının nasıl olduğunu anlamak ve öğrenmek için geldik demişlerdi. Allah'ın peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem ise onların bu sorularına karşı onlara sorularından daha önemli olan bu cevabı vermişti. Bu hadis-i şerifteki birinci cümlenin yani kânallâhu ve lem yekun şey'un gayruhu, hiçbir şey yokken Allah vardı cümlesinin manası Allah'tan başka ezeli olan hiçbir varlık yoktur demektir. Çünkü ezelde ondan başka ne su, ne hava, ne ışık, ne aydınlık, ne karanlık, ne mekan, yer, boşluk, ne gece ne de gündüz olsun hiçbir şey yoktu. Ve kâne arşuhu alel mâ. Arşı da suyun üstündeydi cümlesinin manası da arşı da suyun üzerinde yarattı demektir.
Bundan anlıyoruz ki ilk önce su, ikinci olarak arş-ı âlâ yaratılmıştır. Suyun yaratılıp var olmasıyla da zaman ve mekan var olmuştur. Bunlardan önce ise zaman ve mekan yoktu. Evet, kesin olarak anlaşılıyor ki hissedilen, gözle görülen varlıklar arasında ilk yaratılan şeyler su ile arştır. Hissedilmeyen varlıklardan olan zaman ve mekan ise suyun yaratılmasıyla yaratılmış, var olmuşlardır. Arş-ı âlâ yer ve göklerden daha büyük dört direkli bir tahttır. Fakat bizim tahtlarımıza benzemez. Onu dört melek taşır, kıyamet günü ise 8 melek taşıyacaktır. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.